Cumamız mübarek olsun. Tüm İslam aleminin de bu cuma günü hayırlara vesile olsun. Sağlıklı, huzurlu, savaşsız bir bölgede yaşamalarını nasip etsin Yaradanım. Sadece Müslümanlar için değil, dünyadaki tüm insanlık adına barış, sağlık, huzur lazım. Sadece bizim tarafımızdan biz Müslümanız diye değil. Tüm insanlık huzur içinde olsun, sağlık içinde olsun. Savaşsız bir dünyada yaşayalım. Barış içinde, huzur içinde, sağlık içinde yaşayalım. Bugün biraz ön yargıdan konuşacağım. Ben de ön yargılı oldum. Etrafımda bazen çok gördük. Hala da var ön yargı. Ön yargılı olmak çok kötü bir hastalıktır. Onun için ön yargılı e, olmamamız gereken e, bazı dostlarımız, arkadaşlarımız, bazı insanlara haksızlık yaptığımızı düşünüyoruz. Hani ben demiyorum ben hayatta ön yargılı olmadım. Ben de oldum. Yani burada e, bir şey konuşacaksak sadece kendi tarafından değil, herkes adına. Herkesin de bu dünyada, bu çevresinde, bu ortamda, yaşam içinde yapmış olduğu ön yargıdan dolayı zaman geçtikçe, e, süre geçtikçe pişman olduğunu görüyoruz zaten. Ön yargı e, bazı gerçek dostları hayatınızdan çıkarıyor. E, sonradan anlıyorsunuz ön yargılı davrandığınızı. Sonradan arıyor, anlıyorsunuz ki o güzel insanın doğru insanlara ön yargılı e, davranarak hayatınızdan çıkmasını siz sağlamışsınız. Çünkü ön yargı gerçekten ciddi bir hastalık, ciddi bir rahatsızlık. Ben onu gördüm. E, benim başıma da geliyor bugünlerde. Daha önce de şu an azaldı da yani yüzde beşlere düştü. Benim hakkımda o kadar insanlar ön yargılıydı ki şimdi e, şaşırıyorlar. Bana, bazen de bana diyorlar ki ya biz senin böyle olduğunu bilmiyorduk. Ya siz beni tanıyorsunuz da tanımıyorsunuz aslında diyordum onlara. Onlar bana inanmıyordu. Onun için e, sevgili arkadaşlar, hanımefendiler, beyefendiler, ön yargılı olmadan bazen düşünmek lazım. Onu tanımak lazım, onu görmek lazım. O kişiyi iyi bilmek lazım. Başkasının dediğiyle, başkasının söylemiyle e, ön yargılı davranarak bir yere varamayız. Onun için ön yargı gerçekten e, çok kötü bir şey ya. Ben de yaptım, ben de ön yargılı olduğum insanlar oldu. Sonradan baktım ki ya öyle değilmiş ya. Şimdi ben sokakta, caddede, otobüste, trende, uçakta, nerede olursa olsun Nasıl bir hareket yaparsa yapsın, vallahi ön yargıyla davranmıyorum. Diyorum ki vardır bir sebebi yani. Evet, kötü olan var mı? Kötülük yapan var mı? Çok. Ama e, ön yargı yine de kötü olan insanlara dahi ön yargılı davranmamak, yaklaşmamak lazım. Sen ön yargılı yaklaştığın sürece o daha da kötü olacak. Yani kötüye ön yargılı davrandıkça o kötüyü daha da kötü yapacaksın. İyiye ön yargılı davrandıkça e, o iyiyi de kaybedeceğiz. Onun için ön yargılı olmamak lazım. Selam Ahmet Emin kardeşim. Selam. Yani e, demin de bir arkadaş yazmıştı, e, söylemişti bana. E, şimdi ben tiyatro oyuncusuyum aynı zamanda. Bazı arkadaşlar ilk sahneye başladığımda, çıktığımda e, ya dediler sen müteahhit adamsın. Sen ticaret yapıyorsun. Evet doğru. Ya ticaret yapıyorum, müteahhitlik yapıyorum. Ben Kuşadası'nda yaşıyorum aynı zamanda. Bodrum ve e, Kuşadası'nda inşaatlarım var. Daha önceleri tiyatro bir geçmişim var ufak da olsa. Ama son yıllarda daha aktif, daha hızlı bir tiyatro e, sergiliyorum. Aynı zamanda şu an Ege turnesindeyiz. E, Kuşadası, Bodrum, Didim, Marmaris, e, Selçuk, işte İzmir, Ayfer Feray, e, Açık Hava Tiyatrosu'nda sergilendi en son oyunumuz. Yani buralarda güzel sahnelerimiz, e, güzel seyircimiz oldu. Çok güzel tepkiler aldık. İnşallah e, Türkiye turnesine de çıkacağız. Eylül'ün e, ortaları, Eylül'ün sonu gibi başlayacağız turnemizde. E, daha güzel inşallah tiyatromuz olacak. Aleyküm selam, selamun aleyküm. Teşekkür ederim. Berfin. Osuruk. O ne demek onu anlamadım. Berfin. Evet, yani ön yargı. Ön yargı kötü bir hastalık. Ön yargılı olmak gerçekten kötü bir şey ya. Ben de ön yargılı davrandığım insan ama yani davranmamak lazım. Ön yargılı olmamak lazım. Merhaba Burhan kardeşim, teşekkür ederim. Selamlar, günaydın.
Günaydın Burhan kardeşim. Teşekkür ederim. Evet, yani ön yargıyla alakalı hepimizin hayatında yapmış olduğu hatalar, ön yargılı olduğumuz, ön yargıyla davrandığımız birçok kişi vardır, birçok olay vardır. Ee, ben şu an demin de söyledim. Yeni gelen arkadaşlar belki duymamıştır. Ee, ön yargı kadar kötü, ön yargılı olma kadar kötü bir şey yok. Ee, hani hep derler ya ön yargılı olmayın, o insan bildiğiniz gibi değil, gördüğünüz gibi değil diye. Ben de onları e, artık gerçekten hak veriyorum yani. Tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza selam olsun. Sağlık, huzur, neşe, heyecan peşinizi bırakmasın. Ne diyoruz? Ön yargılı olmayacağız. Maymun çiçeği hastalığı hakkında ya tabii bilmiyoruz. O, o tıbben bir şey. Şu an konuşuluyor ama yazılı basında, görsel basında maymun çiçeği yani olabilir mi? Olabilir. Yani Covid, Covid'de bizi nasıl, ne hale getirdiler? Onlar da olabilir yani. Tabii.